Merhabalar herkese, chess24 Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim oyun 1971 Polonya Yazışmalı Satranç Şampiyonası'ndan bir oyun. Tabi oyuna geçmeden önce yazışmalı satranç nasıl bir şey ondan bahsetmek istiyorum. Yazışmalı satranç oyuncuların hamleleri birbirlerine mektupla yollayarak oynadıkları bir satranç türü aslında. Yani tahta başına geçmiyorlar, evlerinde oturup rakibe hamleyi mektuba yazıp yolluyorlar ve ardından cevap gelince tekrar yolluyorlar ve böylece işte aylar yıllar süren karşılaşmalar oluyor. Tabi günümüzde artık online satranç çıktıktan sonra çok fazla eskisi kadar önemi yok demeliyim. Ama tabi şimdi de ustaları var. Özellikle bilgisayar yardımıyla bazı tercihleri daha iyi yapan oyuncular var diyelim ve hemen oyuna geçelim. Beyazlarda Piotrowski var. Siyahlarda Jerzy Sokolow var. E4'te başlamış Piotrowski. E5'te karşılık vermiş Sokolow. At F3'ün devamında at C6. Fil B5 gelmiş. İspanyol açılışı görüyoruz. A6, fil çarpı C6 ve D çarpı C6 ile kırışmalı İspanyol varyantına girilmiş. Kısa rok, fil G4 F3'teki at açmaza alındı ve H3. Şimdi bu H3'ün bir fikri var burada aslında. Yani daha doğrusu siyahlara bir fikir doğuruyor bu H3. Bunun aslında biraz bakmanızı istiyorum. Çünkü sizin açılış fikrinize de veya internette oynadığınız hızlı şah kanadı hücumlarına da katkısı olabilecek bir şey. Hemen H5 geliyor burada siyahlar. Peki neden H5 geliyor? Bakalım fili alamıyor muyuz H çarpı G4 ile? H çarpı G4 ver F3'teki atı. At E5 gibi bir şey oynarsam, atı kaçarsam hemen vezir H5, F, H sütunu çok etkili ve H2 ya da H1 matı tutamıyorum. Tamam F4 oynayayım. F2'den kaçmaya çalışayım ama G3'ün ardından artık mata çare kalmıyor. Peki olay ne? H çarpı G4'e ben ne yapabilirim? Atı kaçmak durumunda mıyım? Atı kaçmayayım. Ne yapalım? D3 oynayalım. Siyah filimiz var. Onun önünü açmış olalım. Şimdi G çarpı F3, vezir çarpı F3'ün devamında da vezir H4 var. Ver gene H sütununu matı. Vezir H3 oynamak durumundayım. Vezir çarpı H3, G çarpı H3, kale çarpı H3. Ne oldu? Durduk yere ben beyaz taşlarla oynuyordum. Durduk yere şah kanadım dağıldı ve bir piyon geriye düştüm. Oynanabilir bir varyant değil. Doğal olarak H5'e karşılık bu fili alamıyorsunuz. D3 oynamış burada beyazlar. Vezir F6 ile F3 baskısı devam ediyor. At B D2 ve B5. Aslında burada belki B5 hamlesini anlamak biraz güç. Siyahın neyden, yani ne için B5 yaptığını çok anlam veremiyorum. Belki at C4, yine belki belirteyim orada. At C4 ile E5 baskısından mı korktu acaba diyorum. Ve beyazların kale E1 oynadığını görüyoruz. Taşlarını geliştirmeye devam ediyor. Sadece alan olarak biraz sıkışık duruyor beyaz taşlar. Fil C5. Şimdi fil önemli bir çapraza geldi.
Ve C3'ün devamında da kale D8 oynandı. Ver D3'ü. Dikkat ederseniz siyah beyaz gibi oynuyor, beyaz siyah gibi oynuyor. Yani siyah taşlar sürekli her tempoda bir şeyler istiyor ve beyazlar da işte taşları çıkarak onları savunmaya çalışıyor. Vezir D2 ile D3 piyonu savunuluyor. At E7 oyuna gelmediğimiz taşı, oyunda olmayan son taşımızı da yavaştan oyuna kattık. Tabi H8 kalesi var ama hafif alet olarak diyelim. B4, kaç C5'teki fil A7'ye. Fil B2, artık beyazlar da D4 sürerek merkez hakimiyetini pekiştirmek istiyor ve en azından bir avantajı şu olabilir. Ya ben rok attım, sen rok atmadın. E8'deki şaha belki saldırabilirim. Şimdi at G6 ve at, dikkat ederseniz artık yavaş yavaş şah kanadına yaklaşmış durumda. Beklediğimiz D4 hamlesi geliyor ve buna da at F4 oynuyor siyahlar. Aslında baktığımız zaman ben D4 karesine 4 taşla basıyorum. Beyazlarsa 3 taşla savunuyor. Ben bu taşı kıramıyor muyum? Aslında biraz o varyanta bakmak istiyorum. E çarpı D4, C çarpı D4, fil çarpı F3 alıyorum. Kırışlardan sonra H çarpı G4 alet geri kalmayayım diye. Fil çarpı F3, at çarpı F3, fil çarpı D4'ten sonra zaten yandaki analiz çubuğunda görüyorsunuz. Fil çarpı D4, kale çarpı D4, en basitinden at çarpı D4, vezir çarpı D4, vezir çarpı C6 geliyor. Yani zaten kalite geri kaldım. Beyazlar o bütün alan sıkışıklığından falan kurtuldu. Tam D4'te de bir kısmen kurtulmuştu ama şu anda tamamen kurtuldu ve taş önde. Basit bir kazanç oluyor aslında beyaz taşlar için. Doğal olarak bu D4 karesi kolay alınamıyor. At F4 oynuyor siyahlar. Burada hemen beyazların H4 hamlesini görüyoruz. Neden H4 oynuyor beyazlar? Ona da bakalım. Oyunu etkilemeyecek bir hamle yapmak istiyorum beyazlarla. A3 gibi ki at F4'ün fikrini gösterelim. Burada fil çarpı H3 geliyor. Fil çarpı H3'e G çarpı H3 ve vezir G6 şah. Şimdi ver vezir G6 şah, ver vezir G2 matları. Matı engelleyecek bir hamle de yok ya. At G5 oynasam vezir çarpı G5 tekrar mat oluyorum. Doğal olarak burada at F4'e H4 hamlesi doğru. Ama basitçe siyahlar atını geri dönüyor. Diyor ki ver H4 piyonunu, kolay değil. D çarpı E5. Beyazlar merkezden oynamaya devam ediyor. Ve vezir F4 geliyor. Şimdi dikkat ederseniz siyah taşlar yavaş yavaş daha iyi konumlara gelmeye başladı ve suni de olsa, şu anlık suni de olsa bir D2 baskısı var. Bu D hattındaki kale, özür dilerim, kuvvetli olmaya başladı. At D4 oynuyor beyazlar burada ve diyor ki ya bu D hattındaki kalenin biraz hakimiyetini keseyim. Aynı zamanda atımı da D4 gibi bir kareye oturttum. Yani olur ilerleyen vakitte ben bu baskıyı atabilirsem, şu iki taşın baskısını atabilirsem belki at çarpı C6 alacağım.
Ama burada at çarpı H4 geliyor siyahlar ve şu an konuma baksanız, yani önünüzde böyle bir konum olsa turnuvada ya da herhangi bir yerde, online'da da olabilir. Beyaz olarak şey düşünürsünüz herhalde, yani ben ne oldu ya burada, pas mı geçtim ben mat oluyorum, bu taşlar niye benim kafamda derim. Ama sanırım bu vezirle bu at biraz suni bir yapıda duruyor. Neden? Çünkü G3 ben adama çatal atabiliyorum. Bu ne kadar kötü bir hamle olabilir ki? Dediğim anda tabii ki beyazlar G3 oynamış ve vezirim boşta. Atım boşta. Normal bir insanın en azından diyeyim yapmayacağı bir hamle geliyor siyahlardan. Estetik olarak da mükemmel bir hamle geliyor aslında. Kale çarpı D4. Ya benim iki taşım boşta zaten. Niye üçüncü taşı da vurmayayım ki? Adlı eser. Burada C çarpı D4 ile devam edilmiş varyanta ama ben tabii diğer taşlar alınıyor mu alınamıyor mu ona bir bakmak istiyorum. İlk aklıma gelen tabii veziri almak. Oh ne güzel. Bedava vezir. Devamında ne var? Kale çarpı D2. Bir de kaleyi vuruyorum. Yani veziri verdim, hadi kaleyi de vurayım. Vezir çarpı D2 alırsan tabii dikkat etmek lazım. At F3 çatallar var. Şimdi kaçtıktan sonra alacağım D2'yi. Ne oldu? Kaleye 2 alet ve siyahların konumu daha rahat. Yani atı da bir C4'e koydu mu bu siyahları mümkün değil yenemezsin. Siyahlar yavaş yavaş seni yener. Peki burada tabii at F3'ten sonraki olay ne? Ben at F3'ü yemek zorunda mıyım yani? Ben burada şah vezir çatalını yemek zorunda mıyım? Ben oradan vezir aldım kardeşim. Veziri B3 kaçayım. Şimdi burada veziri de kaçabileceğim mantıklı yerler yani C1, B1, B3 bari diyorum B3'e kaçayım. Hani biraz daha mantıklı olsun ama şimdi burada bir fil var. Burada at fil var. Burada bir kale var. Bunlar beni mat eder ki bilgisayar 8 hamlede matı gösteriyor zaten. Kale çarpı F2 oynasa basitçe beni değirmene soksa, yani değirmen dediğim böyle bir konum. İşte açacak, şah çekecek, kaçacaksın. Tekrar aynı konuma getirecek seni fil F3'le falan. Gene değirmen gibi dönüyorum yani o konumda. Şah H1 kaçayım. Fil F3, şah G1, kale G2, şah F1 ve kale G1 gibi bir mat pozisyonu var. Doğal olarak iki pozisyondan da gördüğümüz üzere ya ben bu veziri alamıyorum. Bu veziri alamıyorsam atı alayım. Niye atı almıyorum? Atı almamada çok sakin bir hamle var. Fil H3. Bu fil burayı kesiyor ve dikkat et, artık mat isteyeceğim senden. Basitçe mat isteyeceğim. Ne yapacaksın? Şah H1 oynayıp kale G1 gelirim yani. Vezire o kadar kolay G hattına gelebilir misin? Kale çarpı D2. Fikir gene aynı. Yani ben burada alet kazandım gibi bakmıyorum. Fikir gene aynı. Sen vezir çarpı D2 bile alsan vezir F3, vezir G2 mat ediyorum. Doğal olarak ben atı da alamıyorum.
Ne yapmış Piotrowski? Düşünmüş. Demiş ki ben kaleyi alırım, yoluma devam ederim. Ama biraz önceki fikirlerin bir tanesi vardı. Ondan devam etmiş Jerzy Sokolow. Vezir çarpı D2 almış. Şimdi vezir çarpı D2 alırsam teşekkürler, gene aynı konuma geldik. Yani at C4'e koyduğum zaman kaleye 2 alet rahat konum siyahlar için. Siyahlar bunu yavaş yavaş kazanacak. Peki. Vezir çarpı D2, o zaman ben veziri almayayım. Beyazlar da burada şey demiş herhalde. Ya kardeşim benim de vezirim var. Biraz taşlarım pasif kaldı ama biz de oynarız. Neden? Siyah şah E8'de. Doğal olarak vezir çarpı C6'ya vurmuş. Demiş ki ver şah. Fil D7 dönmüş burada siyahlar. Vezir A8. Tekrar şah çektim. Şimdi burada şah E7'den başka mantıklı bir hamle yok ama H8'deki kale boşta. Ama vezir de boşta. Şimdi veziri oynamam lazım yani. Beyazlar burada konumunu geliştiremiyor. Belki vezir çarpı A7 alınabilir burada. Ama tabii Piotrowski'nin hesabına da biraz saygı duyuyorum orada. Yani şimdi bu at var, burada fil var, burada vezir var. Başıma bir şeyler gelecek. Bu fili o kadar tehlikeli görmüyor en azından D4 piyonu olduğu için ama ben B2 fili de boşta olduğu için aslında bu file de çok güvenmiyorum. Bu fil de her an bana saldırabilir. Ama Piotrowski demiş ki ben vezir çarpı A8 alırım. Ardından da matı tutarım. Peki hamle ne? At F3. İşin garip tarafı şah F1 kaçsam imzalıyorum notasyonu fil F1'den sonra. Şah H1 kaçmış. Şah H1'den sonra da vezir çarpı F2 alınmış. Ver vezir H2 matı. Nasıl tutmuş? İşte muhtemelen bu vezir H8, vezir çarpı H5 bunu hesaplamış Piotrowski ve demiş ki ya ben H2'yi tutuyorum. Ne yapacaksın? Burada tabii bir sürü kazanç varyantları var. Yani at E1 bile oynasam dümdüz kazanıyorum. Ver G2'den matı. G2'den matı tutmak için mantıklı hamlem bile yok adam gibi. Yani kaleyle tekrar vur, tekrar vur falan. Onlar materyal geriye düşüyorum. Yani bu kadar taş feda etti siyahlar. Ben materyal geriye düşüyorum. Ama burada Jerzy Sokolow çok daha iyi bir hamle yapmış. Fil G4 herhalde çift ünlem falan koymak lazım bu hamleye. Ve buradan sonra demiş ki Piotrowski tamam kardeşim yani tamam yapacak bir şey yok, terk ediyorum demiş. Ve Jerzy Sokolow oyunu kazanmış. Çok iyi oynadı tabii ama neden kaybettiğine biraz bakalım. Şimdi vezir çarpı G4'ün vezir çarpı H2'den olmadığını görüyoruz. Veziri bir yere kaçayım ve H sütununda bir yere kaçayım. Yani H2'yi tutmak istiyorum. Vezir H7 oynasam mesela at çarpı E1. Ver G2 matı. Ver fil F3 matı. Çok çaresiz konumdayız. Ama ben gene terk konumunda bitirmek istiyorum. Ama şu videonun thumbnail'ında da kullandığım o 3 taşın boşta olduğu konumu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Gerçekten ilk gördüğümde etkilendiğim bir oyundu. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.